Bitki hücrelerinin yaklaşık %70-75'i sudan oluşur. Su molekülü ise hidrojen ve oksijen atomundan meydana gelir. Bu yönüyle su molekülü çift kutuplu bir moleküldür, bileşiktir. Bu kutbunun biri pozitif, hidrojen tarafı, negatif olan kısmı tabii ki oksijen tarafıdır. Su molekülleri yan yana geldiklerinde birbirleriyle etkileşirler. Yani pozitif ve negatif kutupları birbirleriyle etkileşirler ve birbirlerini çekerler. Bu çekime biz kohezyon adını veriyoruz. Ve dolayısıyla kohezyon sonucunda bütün su molekülleri bulunduğu kapta ya da toprakta birbirleriyle doğrudan ve dolaylı olarak bağlıdır. Örneğin bir bardak su düşünün, ağzına kadar dolu. Bu bir bardak su içerisinde bulunan bütün moleküller birbirleriyle bağlı bir sütun şekline dönüşmüştür. Bu bitki için düşünecek olursak da aynı şeydir. Bunun bitkiler için bir avantajı vardır. Bitkiler terleme ile yapraklarından su kaybederler. Ve su molekülleri bitki yapraklarından gaz halinde dışarı doğru çıktığında bu moleküller boncuk tanesi gibi bağlı bulundukları bir önceki molekülü yukarıya doğru çeker. Böylelikle bitki bünyesinde bulunan su hızlı bir şekilde yapraklara doğru taşınır. Aynen şu şekilde olduğu gibi bakın. Bütün su molekülleri birbirleriyle bağlıdır. Bunlar bir boncuk gibidir. Ve bu boncuklardan bir tanesi hareket ettiğinde diğer boncuklar da yukarı doğru hareket ederek suyun topraktan bitkinin üst kısımlarına doğru taşınma işlemi gerçekleşir. İşte kohezyon kuvveti bitkilerde suyun taşınmasına bu şekilde katkı sağlar.